Bay Tahmin T V'den herkese merhaba. Ben Doktor ve Joker. on yedinci hafta Spor Toto videosuna hoş geldiniz. Spor Toto yine devretti. otuz beş elli milyon kazanç vaat eden bir on yedinci hafta ile beraberiz. Tabii ki de tekrar devretmeyeceğinin hiçbir garantisi yok. Zaten işin içinde Süper Lig varsa her şey olabilir. İlk defa karşılaşıyorsak kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Spor Toto'da güzel kazançlar sağlamak istiyorsanız birden fazla kolon doldurmanız veya formül denemeniz gerekiyor. Onun haricinde on beş bilmek gerçekten çok zor. Evet, bu Avrupa'da olsa bilmek biraz daha kolay olabilir ama ligimizde her şeyin çok karman çorman olduğu maçları anlatırken de yorumlayacağımız pek çok olay var. Mesela Galatasaray Eyüp şaibeli, işte Eyüp'ün başkanı Galatasaraylı üç tane oyuncu kırmızı yedi falan, sarı kart yemiş olması falan çok konuşuldu ve konuşulacak. Bu tür olaylar çok daha fazla konuşulacağını düşünüyorum. Yani büyükler haricindeki başkanların biraz tuttuğu takımları bence saklamaları gerekiyor. Kamuoyunda fazla spekülasyon olmaması açısından bence. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açtıysanız sizin de kafanıza yatan kolonları videonun sonunda belirtebilirsiniz. İlk karşılaşma Antalya Sivas. Ee, Sivas'ta son karşılaşmada kardan dolayı çok fazla bir futbol ortaya koyamadılar. Antalya sıcak yerdir. Tabii ki de Antalya'da soğuk geçecektir. Yani artık aralığa girmek üzereyiz. Ve maç yirmi dokuz Kasım'da oturacak. Bu ay otuz çekiyor. otuz çekenler de var. Hatta Aralık'ta oynanacak karşılaşmalarda bulunuyor. Yani beşinci, altıncı maçtan sonra artık bir sonraki aya geçmiş olacağız. İlk karşılaşmamıza dönecek olursak ben burada bu maçın berabere bitmeyeceğini, burada kazananın olabileceğini düşünüyorum. bir iki tercihine gideceğim. Sizin kafanıza yatan taraf veya maçın beraberliği düşünüyorsanız tam tersi de oynayabilirsiniz. Bu tamamen benim fikir ve görüşlerimi paylaştığım bir içerik olacak dostlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece fikir ve görüşlerimi siz değerli dostlarımıza, büyüklerimize sunuyoruz. Spor Toto'yu genelde büyük insanların izlediğini de biliyorum. otuz beş yaş üstünün daha ağırlıklı olduğunu, ona göre hithamlarda da bulunmak istiyorum açıkçası. Şimdi ikinci karşılaşmamıza geçelim o zaman. Samsun Bodrum. Şimdi Bodrum tarafından baktığımız zaman Galatasaray'a kök söktürdüler kendisi aslında ama işte biraz stat'tan, biraz çimden, biraz Bodrum'la Galatasaray'ın, yani Galatasaray'ın onurunda biraz Bodrum'a uymadı. Yani büyük takımla oynamış olsalardı çok farklı bir karşılaşma bizlere izletebilirlerdi. Ve lakin şöyle bir şey var. Volkan Hoca'nın da bir dokunuşu var takıma. Kısıtlı kadroyu da olsa. Şimdi Samsun tarafına geldiğim zaman öne geçtikleri karşılaşmayı elinde tutamadılar.
Burada bunu telafi edeceklerini düşünüyorum. Maç beraberlik olabilir mi? Yani Samsun biraz da son zamanlarda İ T K'da geldiğini görüyoruz. Yani çok iyi bir takım mı? Evet. Yani Süper Lig'de fark yaratabilecek bir takıma sahipler. Hocaya da sahipler. Yani Van Bronckhorst'a beş çakar. Açık ve net yani bu kadroda bunu yapıyorsa acaba o kadroyla neler yapabilirdi diye düşünmek istiyorum. Yani bir Alman hocanın Beşiktaş'ın karşısında görmek isteriz açıkçası. Şimdi Samsun burada tek atacağım. Tabii ki de siz güvenmiyorsanız beraberliğini veya maçın iki takımdan biri kazanacaksa kazanacağını düşünüyorsanız bir iki tercihine gidebilirsiniz. Şimdi üçüncü karşılaşma Adana Konya. Şimdi her geçen gün Adana e, Trabzon maçı dört sıfır ve beş sıfır bitmiş olması lazım. Ya Adana çok çocukla oynuyor açıkçası. Para yok, pul yok, hiçbir şey yok. Yani yüzde yüz bu sene veda eden takımlardan biri olacaktır. Umarım daha iyi şekilde geri döner. Yani çok geçen sene çok iyi şeyler vaat etmişti açıkçası bize. Bu sene olmayınca olmuyor. Yapacak çok da bir şey yok. Net burada da tek atıp Konya diyeceğiz. Şimdi Alanya Trabzonspor. Şimdi Trabzon Adana'ya evet beş attı da yani Alanya karşısında zorlanacağını düşünüyorum. Artık kazanmak için takımlar her şey yapacak. Fatih Tekke takımın başına kalmak istiyorsa içeride bir sürpriz yapmak zorunda. Ben kazananın olabileceğini düşünüyorum. Burada bir ikiye gittim. Beşinci karşılaşmamız Başakşehir Göztepe. Şimdi Başakşehir bayır aşağı inmeye devam ediyor. Göztepe'de Beşiktaş'ı kendi sahasında mağlup etmeyi başardı. Güzel de oyunlar. Yani forvetleri Chelsea'den kiralıkmış. Güzel işler imza atıyor. E, deplasmanda Göztepe sıkıntılar yaşıyor. O yüzden beraber bitme olasılığını öngördüğüm için burada çift atacağız. sıfır iki diyeceğiz. Şimdi altıncı karşılaşmamız Çaykur Rize Kayseri. Kayseri biraz Fener'i zorladı. Burada da Rize'yi zorlayacağını düşünüyorum. He, tam Rize Kasım Samsun karşısında biraz farklıydı tabii ki de, sonradan açıldılar. Burada da Rize'nin ev sahibi avantajı ve İlhan Palut'un çıkışa geçmek zorunda olduğu karşılaşmaya olduğu için berabere biterse iki takımın işine gelecek ama ben Rize'nin biraz kaybetmeyeceğim. Burada çift atıyoruz, bir sıfır işaretliyoruz. Yedinci karşılaşmamız, karşılaşmamız Galatasaray Eyüp olacak. Sansasyonel bir karşılaşma. Galatasaraylı bir <laughs> iki Galatasaray takımının karşılaşması gibi lanse ediliyor. Çünkü Eyüp'ün başında Arda Turan var. Üç, e, Eyüp'te üç kişi sarı kart gördü ve bunlar önemli oyuncular. Zaten Ahmet Bulut'u anlatmaya gerek bile yok. Takımın en golcü, en skorer ismi sarı kartla bu maçın dışında olacak maalesef. Galatasaray burada net bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Zorlayacak, evet, ligin iyi top oynayan üç dört takımından biri. Ama Galatasaray kendi evinde bir başka taraftarı <clears throat> içinde. Şimdi sekizinci karşılaşmada Fenerbahçe Antep. Antep çok sürprize imza attı yani. Biz Beşiktaş maçında bir kırılsaydı bir daha toplayamayacaktığını düşünüyorum ama Beşiktaş karşısında bir özgüven geldi. Sonrasında çıkışa geçti. Ama burada Fenerbahçe çok sökeceğini sanmıyorum. Oğuz Aydın'a da ayrı bir parantez açmak gerekirse, yani Tac'ın oynaması, oynayacağı yerde onun oynaması. Masim'in sakat diye oynuyor diyor ama çocuk yani hazırlık maçında ve bu maçta kendini gösterip formayı kaptı açıkçası. Burada başarının devamını diliyoruz. Şimdi dokuzuncu karşılaşma Hatay Beşiktaş. Yani Beşiktaş tarafında konuşulacak çok şey var ama e, gireyim mi girmeyeyim mi bilmiyorum açıkçası. Hatay Spor'da da son karşılaşmasında Rovaşata ile Aboubakar beraberliği getirdi. Yani Rıza Çalımbay bu takıma da hiçbir şey vermedi açıkçası. Yani ah alma çıkar A S T A S T. Bence Beşiktaş'ın ahını almıştır. Tamam, Beşiktaş hata yapmıştır ona karşı. Yani Beşiktaş ona hata değil de yani yönetimsel bazlı bir hata olmuştur kendisine karşı. Arkadaşları da ince düşündü, onu üzmüş olabilirler ama o da çok fazla konuştu. Gereksiz konuşmalar içine girdi ve bence yani bir daha bir takım çalıştırabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Tabii ki de umarım bizi yanıltır. Kendine en kısa zamanda toplar. Beşiktaş Talevi'den döndükten sonra burada neler yapıp neler yapamayacağı çok kestirmek zor ligde. E, kazanmak zorunda olduğunu düşünüyorum. Yönetim iki maçlık bir şey vermiş teknik direktöre. Aslında hemen gitmesi gerekiyordu açıklamalardan sonra. Yani Van Bronckhorst'un <clears throat> açıkçası nerede olduğunu, hangi takımı çalıştırdığını hala farkında değil. Ama burada tek atacağız. Beşiktaş kazanır deyip diyeceğiz mecburen. Ama burada bütçe harcamayacağım. Ama tabii ki de hala güvenmeyenler varsa kapatabilir. Beraberliğe de işaretleyebilir tabii ki de. Yani bunu kesinlikle yazamam. onuncu karşılaşma Dortmund Bayern Münih çok zor bir karşılaşma. İkisi de Şampiyonlar Ligi'nden yorgun dönecekler. Ama Bayern Münih'in kazanmak zorunda olduğu bir karşılaşma. Ama beraberlikte kokan bir karşılaşma <laughs> olduğunu düşünüyorum. Yani gitgelleri çok yaşıyoruz açıkçası burada. Bir tarafa giderken ben burada sıfır iki diyeceğim. Dortmund'un biraz kazanması zor. Bayern Münih'de beraberliğe kalma ihtimali yüksek. Ne yapacağı belli olmayan bir takım. Marsilya Monaco. Şimdi Monaco da Şampiyonlar Ligi'nden gelecek. Bakalım neler olacak. Hiçbir fikrim yok.
Marsilya'da çıkış arayan takımlarımızdan biri. Ama Marsilya kendi avantajı, kendi evinde olmanın avantajıyla beraber ben bir sıfırı yani çift atacağım. on ikinci karşılaşma West Ham Arsenal. Arsenal da Şampiyonlar Ligi'nde zorlu bir karşılaşmadan buraya gelecek. Kolay bir karşılaşma değil. Burada da çift atmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Bütçe harcayacağız artık, yapacak bir şey yok. on üçüncü karşılaşma Chelsea Aston Villa, o da Şampiyonlar Ligi'nden gelecek. Diğeri U E F A'dan gelecek. Zorlu bir karşılaşma. Aston Villa hala çıkış arayan bir. Geriden geliyor hala. Yani ilk baş gol yiyor, ondan sonra bir spekülasyona giriyor. Çok güven vermiyor. Burada bir iki diyeceğim. Maçın beraber olasılığını zor görüyorum. Bir tarafın kazanması daha yakın bence. on dördüncü karşılaşmamız Liverpool Manchester City. Yani bunu sabaha kadar yorumlayabiliriz ama ikisi de Şampiyonlar Ligi'nden gelecek. City dört maçtır kaybediyor Şampiyonlar Ligi'nde, ne yapacağı belli değil hala. Yani bu maç oynanmadan konuşmak kolay. <clears throat> Ama şampiyona bir şekilde kazanıp burada özgüven tazeleyebilirler. Yani Pep daha önce de böyle düşüşlerden sonra çıkışlar yapmıştı. Burada kolay değil işi. Maçı bence bir taraf kazanacak ama ne tarafın kazanacağını kestirmek çok zor. Burada bütçe harcayacağım. bir iki diyeceğim. Yapacak da bir şey yok. Son artık on beşinci karşılaşma. Bir U E F A'dan bir Şampiyonlar Ligi'nden geri gelecek. Fiorentina çıkışı devam ediyor. Birkaç maçını izledim yani ama Inter'e devirecek kadar da değil. O yüzden direkt iki diyorum. Tabii ki de Hakan Çalhanoğlu'nun artık tamam anlamıyla sakatlığına sahalara döndükten sonra duran top etkinlikleriyle beraber fark yaratacağını düşünüyorum. Sadece forvet hattında bazı şeyler kafamızda oturmuyor Inter'in. Ha, Lukaku varken çok mu iyiydi? Hayır. Ama Thuram da yani benim çok beğendiğim bir futbolcu değil. Yani her maç gol atma potansiyeli var mı? Var ama sakarlıkları da var. Çok fazla kaçırıyor açıkçası. <coughs> Pardon bu arada. Ama iki diyorum. Şimdi tutarımız iki bin kırk sekiz T L olmuştur. Tekrardan an, e, altını çizmek gerekirse <clears throat> Antalya Sivas karşılaşmasını bir iki dedik. Samsun Bodrum'a Samsun dedik. Adana Konya'ya Konya dedik. Alanya Trabzon'a bir iki dedik. Başakşehir Göztepe sıfır iki dedik. Rize bir sıfır dedik. Galatasaray'a direkt tek attık. Fenerbahçe'ye tek attık. Beşiktaş'a tek attık. Bayern Münih'e <laughs> çifte dedik. Marsilya'ya çifte dedik. Arsenal'a çifte dedik. Chelsea'ye bir iki dedik. Liverpool Manchester City'ye bir iki dedik ve son karşılaşma Inter'e iki dedik. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.